Yaptın değil mi?
Başlatalım.
Liste dışı değil bu.
Seçtim. Şeyi seçtim. Genel.
Herkes öyle.
Anlarız zaten bir dakika içinde şey geldi geldi. Gelmiyorsa liste dışı yapmışızdır gene.
Selam.
Arkadaşlar selam, acilen bir şey yazın. Çok acil.
İlk yorum, ilk yorum, ilk yorum.
Geldi.
Ah be, kaçırdım mı?
Ha.
Birisi helal olsun.
Muhammed helal olsun.
İlk yorum ben olacaktım.
Muhammed Cihangir sana helal olsun kardeşim. Arda Gaming. Hoş geldiniz. Az evvel şey yapmışım da.
Ben yapacağım ya.
Liste dışı. Şimdi kanalın e, açılışını yapmak üzere Togi'ye bırakıyorum.
Öğrendi de bu sefer.
Buyursunlar.
Hanımlar, beyler, selamlar. Nasılsınız? Afiyete misiniz efendim?
Güzel. on üzerinden kaç veriyorsunuz şimdi Togi'ye?
Dört buçuk.
Girişim nasıldı?
Dört buçuk.
Fena değil ya, sözler tamam zaten.
<laughs>
Bir tek şeyde
Değil mi?
Söz.
afiyette misiniz demeden önce hani nasılsınız, iyi misiniz? Bir saniye bekleyeceğim.
Ha, ondan sonra.
Ö- önce bir hal hatır sor. Hemen afiyet.
Afiyette.
Hemen afiyet.
Projection Murat on vermiş.
Sıfır geldi ya.
on veren de var ama dört nokta altı gelen de var.
İyi. Tamam.
sekiz, on.
Ortalamam üç galiba benim burada.
<laughs>
Yürür yürür en azından.
Aynen.
Çok zorda kalırsak yürür. Evet.
Gayet.
Arkadaşlar sevgili bin beş yüz yavru pandamız. Hızlı geldiniz bu arada maşallah.
bin beş yüz mü?
Aynen.
Evet.
Hoş geldiniz. Bravo.
Şimdi Gamescom'dayız. Biliyorsunuz geldik. Zaten bir sürü canlı yayın gördünüz benden. Diğer platformlarda da gördünüz ama biz buraya kim kim geldik? Bu gördüğünüz adam Muhtar, Stratera, duruşu bile bir asil. Tabii ki Togi, ben niye Togi deyip duruyorum sonra yani? Normal, to, niye Tolgan ya da Oyun Bros demiyorum? Togi mi? Togi mi?
Togi deniyor, kolay, hızlı.
Öyle öyle de diyorlar. Hep kafana göre abi.
Ha tamam, ben uydurmuyorum yani.
Yok yok, sen uydurma.
Bilinçaltımda öyle kalmış.
<laughs>
Tamam. Oyun... Allahu Ekber.
Bir şeyler var orada.
E A bir şeyler yapıyor.
Göstereceğim. Ne olduğunu göstereceğim. Oyun Bros'la ve ben üçümüz geldik. Buraları gezdik. Videolar geldi, gelecek. Ee, bir yandan da içeride şu anda müzikleri duyuyorsunuz. Sizi ben Star Wars'a götüreceğim buradan. Ama oraya, oraya götürmeden önce canım I G G'ye bir teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Bizleri buraya getirdi, yedirdi, içirdi. Bu videoları size getirmemizi sağladı. Sellout'sa en güzel sellout. Canım benim, bir daha getirin. iki bin on sekize de getirin, on dokuza da getirin.
Aynen öyle.
Videosu, yayını kolay. <laughs>
Ki I G G demişken Lord Mobile'ın işte Survival var falan isimleri bir ton oyunu var da neyse.
Survivor Riders.
Togi'nin yayınında I G G bizi Almanya'ya göndermişken izleyicilerinize kod gönderelim, gözleri arkada kalmasın demişlerdi.
Var mı elimizde bir şey?
Togi'nin yayınında verdik. Pandalara vermemek ayıp olur. Kendi izleyicilerime niye vermedim bilmiyorum. Ben de veririm bir ara.
Evet. Bu arada dur. Önce bir şey, bir dakika spoiler.
Ha.
Arkadaşlar benim panda ovası var. Gidin şey olun panda ovasına. Ben de geliyorum arada, uğruyorum yani. Lord Mobile'cılar. Panda ovasına gelin. Aha yüzde yirmi şarj. Evet abi.
Kod ters olacak abi, direkt şöyle versen. Oldu mu şu an?
Şu anda düz. Kodu görüyorsunuz. Jump.
Ben de şöyle durayım mı?
Ee, sınırı yok. Eşe dosta verin. dokuz X yedi C sekiz W P E eğer tersten doğru okuduysam. İçinde sandıktır, askerdir, maddedir, geri almadır bir şeyler mevcut. Yazın kenara, hesabınızdan alın efendim. Şimdi Tuna abi bizi E A'ye götür.
Evet arkadaşlar. Ee, Gamescom'da hani bir sürü oyun var. Var, güzel.
Lord Mobile kodu bu arada.
Evet. Simitçi Benim güzeldir. Bir sürü oyun şeyi var. Ee, göreceksiniz ama her şeyi bir salla. Ben sizi şimdi Battlefront'a götüreceğim. Star Wars sev sevme, şu manzaraya bak yeter.
Evet.
Hazırsanız çeviriyorum.
Cidden öyle ya.
Let's go.
Buyursunlar, giriyoruz. İnternet patlarsa geri gelirim. Hayatta hiç yani bu kadar iki bin beş yüz kişiye yayın kapatmadım, merak etmeyin. Kapattım daha evvel ama yani kapatıyorum deyip kapattım. Ansızın kapatmam gerekiyor. Önce
Bu arada şu an bütün E A'lerin standarına FIFA'yı yansıtmışlar. Normalde FIFA'nın alanı ufacık, demek ki bir şey çıkacak herhalde.
aa, büyük bir turnuva var. FIFA'yı da gösteririz ama şöyle arkadaşlar. Birebir boyutta X-Wing. Star Wars Battlefront şeyleri. Diğer tarafta TIE Fighter var.
Seslere bak be.
Sesler ne oluyor lan?
Ya.
Zıvan. Kaç. Koş koş koş. Ah. Tamam, toparladık mı? Hızlıca kaçtım. Yayın G G'leri gördüğüm gibi kaçtım.
<laughs> Aynen.
Tamam, geri gel.
Geldim internet.
Parmağım tabii kamera. Oğlum elim yorulmuş lan benim.
Parmak kamerada.
Ben yorulmuşum ya.
Yoruyor.
Tamam, tekrar geldiysek şey yapın. Baktım orada şeyler, G G'ler gelmeye başladı.
Geldi yazıyorlar.
Hemen kaçtım.
Ben gördüm, geldi yazdı biri.
P U B G'lere gidemeyiz. P U B G kapalı turnuva ama onun videoları olacak. Onun videolarını göreceksiniz. Size şunu söyleyeyim. Ee, burada beraber gezdiğimiz üç gün boyunca sağ olsun canım C C Media. Seni de ıstırırım. I like you. Ee, Togi'den de, yani Oyun Bros'tan da, Stratera'dan da, Pintipanda'dan da içerikler göreceksiniz. Beraber ayrı, beraber ayrı. Onlar bir oyunda, ben bir yerde vesaire. O yüzden hani şeylerde bu videolar gelmeye başladığında siz şimdiden hepimizi takibe alın. Zaten biliyorsunuz adamları yani.
Videolar gelmeye başladığında mı? Please, ben üç saat önce yayınladım.
Adam atmış bile bir tane.
Ne ara yayınladın lan?
Biz geceleri edit karşım.
Vay be. <laughs> İzlenmeleri kaptırdık. Neyse.
İzlenmeler gitti.
O zaman canım kardeşim Togi ile e, bizi şey
Gitti izlenmeler.
Çekeyim mi sizi
yapın.
Evet, biz
ben abi
<laughs>
video yayınladığımızda bizi izleyin.
istersen?
Evet.
Video yayınladığımızda.
Aynen. Şey, neyse, Stratera'yı da seviyoruz.
Aynen. Dora da bebeğim.
Arkadaşlar e, artık dükkanı kapatıyoruz ufaktan, yani dükkan dedim, kısa bir yayın yapmak.
Switch on.
Daha uzun yapmak istiyorum da sürekli orada bir şey zayıf diyor, gidiyor geliyor, kendi internetimizden yapıyoruz. Buradaki internet Allah'a emanet.
Biraz sıkıntı bağlantı.
Yani.
Benim yayını gördüyseniz üç yüz kişi görebildi ya da göremedi ama bu, bu yine çok güzel.
Evet.
Burada hiç sıkıntı yok, ben söyleyeyim.
Evet, o yüzden size de çok ızdırap çektirmeden şöyle son bir çevre manzarası kamera dur. Ha.
Mükemmel manzara.
Böyle de dışarıyı da bir göstereyim. Hava güzel Köln'de. Ya.
Bence yemek yerine doğru gidelim. Tamamen insanlar görmek istediği için.
Arkadaşlar aç mı aç mısınız bilmiyorum.
Başka bir sebebim yok.
Biz de açız. Sabah sabah sekizde kalktım ben, duş aldım falan filan. Ondan beri açım. Yani sekizden kahvaltı yaptım yarım yamalak ama bir kahve bir kek. Çok da G G'lere kalmadan
Bunlar Clash Royale tacı mı? Ne bu taçlar?
bilmem sponsor King, Kinguin'dir, bir oyundur vesairedir. Evet, o zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda, yayınımızda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Şimdi aslında gerçekten öpeceğim ama milletin içinde öpmek istemiyorum. Biraz tenhaya gidelim de öyle öpeyim. Şarjım yüzde ona düşerken kendinize çok çok iyi bakın. Geliyoruz. Bolca videolarla geliyoruz. Esen kalın arkadaşlar. Kapatıyorum. Samimiyet. Samimiyet.